Ya.
Eğlenceli.
Red
Evet, sözü sana bırakayım mı?
Kızıklı jenerik mi?
Tabii olur.
Hadi sen de.
şeyince.
Fatih abi senden de biraz eşlik
Bu şarkı sana etabında zaten.
Bakalım
etmeni bekliyoruz. Çok
Tabii ki.
ne gelecek.
yalnız kalma.
Bu arada biz de bilmiyoruz hiçbir şey.
Tabii.
Öyle mi?
Şarkılar, şıklar, cevaplar
Ha, inşallah repertuarımızda vardır o şarkı.
Şunu söyleyeyim bu arada, kötü de söylemiyor o kadar.
biz de bilmiyoruz yani.
Biz böyle bir dış ses söylesin diye karar almıştık ama sonra işte Fatih Bey'in de desteğiyle doksanlardan önemli konuklar geldi.
Hı hı.
Ee, Mansur Ak beğendi, e, Asya beğendi, götürebiliriz dedi.
Demet Sağıroğlu, Ege.
Şeye, turneye götürelim dedi. Demet Sağıroğlu beğendi.
Güzel sesi var ya. Küçük
Fena değil
Saydığınız isimler de hepsi çok
Tarkan ya.
dedi, evet.
sevdiğim kıymetli isimler.
Ya şöyle, benim aslında gerçek <laughs> mesleğim de bu değil yani.
Fena değil dediler, bakalım bir söylesin. Bir de şey yok, orkestra da yok.
Hakikaten abi çalışıyor mu?
O zaman
Çalışıyor, çalışıyor.
O sesi bak ya. Bak.
Sesi duy, dinletelim.
Çok iyi değil mi ya?
<laughs>
Vay.
<laughs>
Ben binada böyle gezdiğim için kanalda bir ara elimden aldılar, yasakladılar, huzursuzluk veriyorum, insanlar çalışamıyor diye.
Vay be. Aa!
Gelsin. İlk şarkımız.
o zaman önce şarkı, sonra her zaman.
Biz de bilmiyoruz. Sonra da bu şarkıyla bir soru soracağız. Ee, acaba kime gidecek diye biraz futbol az ucunda.
Ha.
<laughs> Gelsin.
Meraktayım.
Bıraktığın gibi buradayım.
Yalnız değilsin yanındayım.
Yalnız değilsin, canındayım. Tut elimi tut, yanındayım.
Tut elimi tut yanındayım.
Yalnız değilsin, canındayım.
Ebru Gündeş.
Tut e- öyle.
Birkaç gün
Ha, söyleyeyim mi orayı da?
İçinde
içinde
Aynen.
Dön ne
dön ne olur.
Bak yükselişi gördünüz mü?
Bravo, evet.
olur birkaç gün
Bravo gerçekten.
Güzel.
içinde.
Bu da güzel bir şarkı. Ee, eski herhalde doksan dokuz falan ama sonra tekrar söylendi. Bir cover oldu.
Tabii tekrar aranjesi
Bu
Ee,
değişti.
şarkının e, hikayesi zaten çok derindir yani.
Bir hikaye, derin, derin bir hikayesi de var, evet.
Aynen Ebru Gündeş'in
evet, doğru.
Yıllardır.
albüm lansmanı esnasında tam e, hastalandığı şarkı.
Evet, tam o esnada evet olmuştu.
Kameralarda kayıttayken.
Evet.
Evet.
Düşüp bayıldı, evet, çok enteresan bir hikayeydi.
Ben de tabii eski bir magazin sunucusu
Evet.
<laughs> Evet.
olarak ben de yok yok ben kara kutu.
Tam da bu şarkı çalıyordu galiba o sırada, değil
Evet,
Tam bu şarkıyı
mi?
evet.
Evet.
söylüyordu aynen.
Doğru.
Neyse ki o da
İyi bir hafıza vardı.
Neyse ki iyi oldu. Evet, iyileşti.
rahatsızlığını atlattı
Ee,
Ay Allah'a çok
ve
aynen.
şükür vallahi müthiş mucize.
Evet.
Çok da kaliteli bir
Türk müziğine katkılarına
Ama efsane şarkılardan bir
şarkıdır yani.
devam ediyor.
tanesi, hiç eskimeyen.
Evet.
Evet.
Ee, hep deriz biz zamansız şarkılar, onlardan biri yani.
Yine bu yıl ya da geçtiğimiz yıl mı bir daha bir söylendi?
Biri coverladı onu.
Evet, coverlandı.
Ben de şu anda onu düşünüyordum.
Aranjesi değişiyor. Farklı soundlara tekrar evet e,
Evet.
Kim coverladı acaba?
yapılıyor. Yani,
Ee, bilir aslında Küçük Tarkan.
Melike
Melike,
Küçük Tarkan coverladı.
Şahin.
Melike Şahin miydi? Melike Şahin, evet.
Ha evet, evet, evet doğru. Biri diyorum yaptı.
Yeni cover'da Küçük Tarkan'dan geliyor işte.
Evet, bu da Küçük Tarkan cover'ı.
evet.
Peki, soru
Soruyu merak ettim.
Ya ben devam ederdim şarkıya da burada şey,
gelsin.
Şimdi kime dön ne olur diyeceğiz galiba.
uzatmayayım diye kesme.
Evet, evet.
Değil mi?
Evet.
Sen çözdün bu işi Fatih abi artık.
Çözdüm. Üçüncü, üçüncü girişim ya o yüzden.
Bundan sonra ben çıkmayacağım abi programa.
<laughs>
Dekoru vermişken. <laughs> Evet.
Mırıldandığımız şarkı bu hafta hangi futbolcuyu çağrıştırmaktadır?
Bu hafta mı?
Bu.
A. Mauro Icardi,
Yani bu hafta sonunu düşündüğümüzde.
Ha.
B. Alexander Sörloth, C. Necip Uysal, D. Jayden Oosterwolde.
Yardım edelim hocam şimdi.
Buyurun. Nasıl edeceğiz Ece Hanım'a?
Ece Hanım'a yardım edelim.
Ha.
Burada şarkının sözlerine kulak veriyoruz
Ya şarkının sözlerine aslında kulak
Tamam biliyorum da
önce.
vermekte fayda var.
e,
Ama diğer adamları tanımıyoruz <laughs> işte.
Hikayeler şöyle.
yok Icardi'yi
Ma
Icardi'yi biliyorsunuz diye
tanıyorum.
Icardi
düşünüyoruz.
Icardi harici diğer isimlerde yabancı.
tabii. Icardi iyi artık. Bir sıkıntısı yok.
Yani
Nereden biliyorsunuz Icardi'yi? Aşk hayatından mı?
Aşk hayatında.
Tabii. Evet.
Evet, artık toparladı.
futboldan değil yani.
Ama sakatlığı toparlayamadı.
<laughs>
Galatasaray'da Icardi'yi arıyor.
Evet.
İleride santraforda, forvette.
Evet.
Bir bu. Icardi düzelme süreci biraz uzuyor. İki,
Ama zaten kötü bir sakatlık.
kötü bir
Çapraz,
Evet evet, ağır bir sakat.
sakatlık.
çaprazları koparmadı mı?
Yani Nisan, evet Nisan
Oo maşallah.
Bili-
Mayıs diyorlar.
Onu
Hep
Biliyorsunuz yani.
biliyorum.
bilmiyoruz diyorlar
Çift taraflı.
Evet, biliyorsunuz
ama biliyorlar futbolu, biliyor musun Fatih abi?
Biliyorlar, biliyorlar.
Ama çünkü öz, çaprazları kopartmak için gitti bilmem ne.
yani. <laughs> Ya bir yerden <laughs> bir, bir bağ bulmuş bir yerden o yüzden.
Oradan okuyorsun. Çaprazları kopardı, tedavi için gitti falan.
Evet evet doğru.
Evet.
Orada sonra...
Magazin sağlık hibrit bir durum var.
Evet.
Tabii tabii o ikisi harmanlanmış.
Charlotte çok önemli, B şıkkındaki önemli bir santrafor.
Hı hı.
Beşiktaş'ta ismi anılıyor. Türkiye'de bir dönem oynadı.
Hı.
Güzel iz bıraktı, derin izler bıraktı.
Şimdi de
Tekrar gelsin diye bir çaba var. Doğru mu?
Atletico Madrid'de oynuyor şu anda da.
Ah,
Evet.
<laughs> Sizin forma.
evet. Madrid'den buraya gelmez.
Belki bir takasa girebilir Atletico Madrid.
Aslında evet.
Yani siz santrafor
Ha.
<laughs>
olarak gidip Charlotte yerinize Türkiye'ye gelebilir.
Şarkı, şarkı sözlerine de uyuyor aslında bak onun hikayesi
Evet.
Bence gelmez.
şu anda yani.
C. Necip Uysal. Kimlerden?
Necip de iki bin sekiz yılından
<laughs> Kimlerden de Necip
Kendisi
beri
Uysal?
kimlerdendir?
Beşiktaş forması
Beşiktaşlardan o da.
Bir Beşiktaşlı olarak yüz karasıyım.
giyiyor. Evet. Ee, herhalde iki bin sekizde falan ilk çıktı.
<laughs>
O gün iki bin yedi iki bin sekiz o günden beri de devam ediyor.
iki bin yedi iki bin sekiz.
Kaptan o da e, çok ağır bir sakatlık yaşadı. O da yok.
Yaşı var çünkü.
Ve Jayden Oosterwolde, o da Fenerbahçe'de bir futbolcu. <laughs> Yani hikayesi yok.
Yani gerçekten
Bu kadar olur mu?
Nedir ki? Ne, ne, var mı hikayesi?
<laughs> o da sakat mı şu an?
Yok.
Sakat gerçi. Aa,
Sakat mı?
Çok potansiyel olarak gelen, ilk başta anlaşılamayan, sonrasında da takımın önemli parçalarından olan bir
pardon pardon. Sakat sakat. Oosterwolde'nin de ağır sakatlığı var.
O zaman cevabı
oyuncu. Onun da çok uzun süreli bir sakatlığı var.
bence A.
Değil mi?
Bence A.
Bence de. Birkaç gün içinde bıraktığın gibi buradayım diyor. Galatasaray buradayız.
Dön ne olur diyor.
Bence ne olur diyorsa bence
Dön ne olur diyor Icardi artık.
Ama ben de cevap verecek miyim?
Icardi.
Ee, evet ya.
Evet.
Ver abi ver ver.
<laughs> Tabii ki. Tabii ki Fatih abi.
Ya aslında her şıkta oluyor.
Sanki C diyeceksin gibi geldi.
Ben de farklı bir şey dedim diye söyleyeyim şimdi aynı şıkkı
Ben Charlotte diyorum. Charlotte diyorum ben.
Ama bıraktığın gibi buradayım diyor ya.
seçmeyelim diye. C değil de B sanki daha
B mi?
Ki anladın mı abi?
yakın geldi bana şu an. Hani sakatmış,
Evet ya, doğru.
Trabzonspor'da oynadı.
buradaymış, etki bırakmış dedi.
Doğru.
İşte belki anlattı.
Evet.
Ee, dönmesi de bekleniyor deyince şarkıya da şimdi uyum sağlıyor. Dön ne olur. Ben B, ben B diyorum.
Icardi mi?
Ama dönmesi başka takıma bekleniyor.
B. Evet.
Öyle mi? Olsun. Belki o takım da bize dön yani
Ha,
<laughs>
geldiğini
Ben
bir dakika bir dakika.
o şarkıyı söyleyebilir yani.
A dedim vallahi.
Bıraktığın gibi buradayım diyor ya ama.
Ha bırak, o başında bir ipucu var orada.
Evet.
Bıraktığın gibi buradayım.
Ben A ile C arasındayım.
Ben A'yım.
Ben B'yim.
Hocam.
Neden C arasındasın mesela?
Ben de B. <laughs>
Ben B'yim.
Hayır bir dakika, Berke Kosova'ya şunu sormak istiyorum. Neden A ile C arasındasın?
A ile C arasında uçurum var yalnız ya.
Nasıl uçurum var hocam?
Yani neden C?
İkisi de...
Yani Icardi ile Necip arasında büyük bir...
C demedi ki B dedi.
Yok
Yok, ben A ile C arasındayım
Yok, C dedi.
Berke Kosova C dedi
dedi.
Ha sen A C
de.
A C dedim.
arasındasın ha.
C neden yani?
Necip Uysal sakat.
Sempatisi var bir de. Sen, Berke'nin
Tabii evet.
Beşiktaş'ın kaptanı sakat.
sempatisi var. Evet.
Şimdi Beşiktaşlı ya.
Dönmesini isteyebilir taraftar.
O yüzden.
Öyle mi? Beş, Beşiktaş?
Evet.
Öyle miymiş? Peki. <laughs> Icardi, Necip Uysal.
Ha. <laughs>
<laughs>
Ee, Icardi diyorum ben de o zaman.
Öyle miymiş?
Hadi çok beni döndürdünüz kararımdan.
Aa, iki A iki B oldu şu an.
iki A iki B mi oldu?
Ece Hanım'la aynı tercihi yapalım.
O zaman doğru cevabı görelim. Doğru cevap A.
Bravo.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyorum.
Ben, ben de yanlıştan döndüm. Böyle de kutluyorum.
<laughs> Güzel.
Hayır.
Zaferimi bu şekilde kutluyorum.
Çok iyi.
İkinci şarkı gelsin.
Geliyor o zaman, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Böyle sana direkt müzik kutusu gibi gelsin diyorum, kusura bakma ama müsait olduğunda
Bildiğimiz bir şarkı gelsin.
Bir de içine bir şey jeton
söylersen.
Hakikaten.
falan atsak onu.
Para atıp müzik kutusu gibi hadi söyle.
Jukebox gibi.
Bence de ya, bak o da güzel.
<laughs>
Gelir gelir, bildiğimiz bir şarkı söyler şimdi.
O da benim gibi gözü kara belli, serserim deli dolu terelelli. Bu aşk bizi yola getirmeli.
Küçük Tarkan ya.
Ölürüm sana, of
Ölürüm sana.
Ah ölürüm sana.
ölürüm sana. Ay ölürüm sana, ölürüm.
<laughs> Ölürüm sana, ölürüm.
Şşt, zilli.
Efektler, efektler muhteşem.
Yaktın beni.
Yaktın beni hain,
Ay.
Ay.
Besmiş oldum ya.
tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ana
Çaldın beni benden, düştüm ana
Düşman zalim.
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 Çok güzel şarkı.
Bravo.
Evet.
Çok iyi ya.
O pardon şeyi bir daha alabilir miyiz? O, ay, onu lütfen.
Ay.
Ay.
Çok küçük
<laughs> Çok
Efekt kısmı özellikle
Tarkan.
kısa bir bir
Hadi
Ece'nin çok istiyorum,
daha.
beni kırma.
evet.
Hadi.
Evet ya.
Orayı bir alabilir miyiz?
<laughs> Gülmek.
En baştan mı peki?
O tam orası.
Evet.
O kısım
Heh.
O kısmı.
sadece.
Gözümüz sende.
Ay kısmı.
Ölürüm sana, ay ölürüm sana, ölürüm.
<laughs>
Şşt, zilli.
Çok güzel.
İşte nefes.
Bravo.
Bak ya.
Bak doğallık işte nefes var
Teşekkür ederiz.
Bak.
görüyorsun. Demiştik bugün
Yani
Boşluklar var, esler var.
konuşmuştuk yani. Boşluklar.
Şarkıda S, S olmalı ya.
Bunlar olmalı yani.
Şarkıda S
Düşünür müsünüz Küçük
Evet.
yok yani.
Tarkan'ı?
<laughs>
o kadar.
Vokal arı arıyor musunuz vokal?
Yani ben Aa, her zaman, her zaman.
Vokal, arı, vokal arıyor musunuz?
Ya şöyle bir şey var.
Baş, başımın üstünde yeri var.
Gencecik pırlanta gibi.
Bu arkadaşımızı göreve başladığında işte muhabir, işte bir de maç anlatacak diye göreve başladığımızda çok da iyi oldu işinde sağ olsun.
Bambaşka bir yere evrildi galiba şu
Şimdi
Finalde şarkı söylüyor.
an.
şarkı şarkıcı olduk bir anda.
Yani tuhaf bir hal aldı benim.
O yüzden tabii teşekkür ederiz. <laughs> Senin kariyerin gidişat acayip.
<laughs> Güzel şarkı evet. Ama e, Küçük Tarkan güzel şarkı seçmişsin yani. bin dokuz yüz doksan yedi Ölürüm Sana. Hakikaten o albümde müthiş bir
Ölürüm sana.
Kır
Evet.
parça.
Peki şey gelsin, soru da gelsin bu arada.
zincirlerini miydi? O da var mıydı bu albümde?
Evet.
Olabilir değil mi?
doksan yedi çok iyi hatırlıyorsun Semih Hocam.
Evet.
<laughs> Soru geldi.
Küçük Tarkan, Büyük Tarkan'dan söyledi şarkıyı.
Hı, sorumuz nedir?
Mırıldandığımız şarkı bu hafta hangi futbolcuyu çağrıştırmaktadır?
Yine bir futbolcu çağrışımı almışlar.
Yine futbolcu. A. Ahmet Kutucu, B.
He.
Ali Sowe, C. Mehmet Yam, D. Edin Dzeko.
En popüler futbolcuları kullanmışlar.
Bende hiçbiri yok.
Yani bu o zaman bu hafta çok
<laughs>
Ölürüm sana dici. Demek ki çok iyi
çok iyi performansı değil mi?
Evet.
performans yapmış.
Evet.
Aynen.
Ne yaptı bu insanlar bu hafta onu söyleyelim ki çağrışım olsun
Bütün maçları izledin mi
Evet.
Fatih Bey ve Ece Hanım.
Ahmet Kutucu
bu hafta?
Ben maçı...
Bir gol attı.
bir sıfır, evet bir gol attı ve Galatasaray bir sıfır kazandı Ahmet Kutucu'nun golüyle.
Ali Sowe iki gol attı ama takımı kaybetti.
Ali Sowe iki gol attı. Sen sana bıraktım.
Thiam, Thiam ne yaptı? Biliyor muyuz?
Thiam bir tane attı işte.
Thiam iyi durumda.
Ben anlatıyordum.
Bir sorunu yok Thiam'ın.
Tamam, devam et.
Ee, Edin Dzeko da iki gol, iki direk e, takımının geri dönüşüne yardımcı oldu ve takımı da kazandı.
Ve takımı da kazandı. Şimdi Fenerbahçe ile Edin Dzeko.
Ece, Ece Gürsel Çerkez kökenli değil mi?
Çok iyi. Ben buldum.
Çerkez ve Bulgar kökenli.
Seçeneğimizi seçtim şu an.
Evet.
Tamam. Ahmet Kutucu biz Almancı diye tabir ederiz. Almanya'dan değil mi? Göçme oyuncu.
Gurbetçi.
Tabii.
Gurbetçi. Ali Sowe Afrikalı.
İpucu verecek hocam şimdi.
Mehmet Thiam Japonyalı.
O da Afrikalı herhalde.
Edin Dzeko Boşnak.
Ben D diyorum.
Öyle mi?
<laughs>
Hemşerilerimden. Çünkü anne tarafında da Yugoslav var.
Ha bu arada bir dakika şöyle bir şey ama. Şıkkı, yani cevabı ben de bilmiyorum ama ben
Ben içimden D geldi benim.
Bu arada Ece Gürsel'le hemşerimmişiz hocam.
ben de D diyorum. Evet.
Soyadım Berke Kosova benim de, Arnavut'um ben de.
Evet. Evet, evet. O zaten ilk ona dikkat ettim.
Çok iyi.
Onu soracaktım dedim kesin
Hmm.
Tüh.
bizim taraftan.
Keşke sizin sormanızı bekleseydim. Ben de atlamış gibi oldum.
<laughs>
<laughs> Peki.
Güzel.
Edin Dzeko diyor.
Ee, Edin Dzeko mu, Edin Dzeko mu?
Dzeko.
Edin Dzeko.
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 Ee, yani bu soruda biraz aynı şıkkı seçecek, seçeceğiz gibi durum var. Ben de çünkü en başta e, Ece'nin E'siyle başlayan Edin e, Dzeko'yu tercih ediyorum.
Çok bağırıyor bu sefer gibi.
Çünkü anlattığın hikayede evet hakikaten e, bu şarkıya uyum sağlıyor.
Ben bu sefer hikaye anlatmadım. Hocam anlattı valla.
Bu sefer ben anlattım.
<laughs>
<laughs>
Yani e, hiç
Yok, anlattıklarından yola çıktım ben ya.
Evet. Doğru doğru.
Ben anlattıklarından yola
şarkıyla
Yola çıkışın doğru.
çıktım.
ve şarkıyla beraber bütünleşince bence en mantıklısı o görünüyor şu anda.
Takımı da kazandı diyorsun.
Takım iki direk vardı galiba.
Evet.
Evet.
İki direğe de küçük
Küçük Tarkan söylemiş pardon.
İki gol, iki
Tarkan söyledi.
Küçük Tarkan iki.
direk ya ve takımın geri dönüşünü ve bu bu oyuncu otuz dokuz yaşında.
Ha şimdi o laf mesela çok önemli. Takımın geri dönüşünü sağladı
Sağladı dedi ya, ben de oradan
Evet.
diyorsa tamam yani.
aldım.
Biraz ipucu verdi o da.
<laughs> Çok ipucu verme
Hocam da Boşnak'tan ipucu verdi.
Yok.
Tarkan, bu kadar.
Oradan bir verdik.
<laughs>
Bu arada normal şartlarda biz de ce- soruları ve cevapları bilmiyoruz.
Tabii burada istediğiniz zaman
Onu söyleyeyim ikimiz.
Sevdiğim şey.
program anında da oynayabilirsiniz.
Evet evet, hiç problem.
Hiç
Serbest şu an, serbest zaman.
Şu benim en sevdiğim şeydi ya.
Doğru cevabı görelim mi o zaman?
Görelim.
Doğru cevabı görelim. Edin Dzeko.
Edin Dzeko. Bravo.
Bak nasıl işte.
zor olmadı bizim için.
Zor olmadı.
Ee, çok güçlü
Ama evet çok güçlü ipuçları verdi.
Evet.
verdik evet.
Zaten oradan çağrışım yaptım.
Ee, dediği gibi bu arada burası özgür. İstediğiniz gibi telefona da konuşabilirsiniz. Onların hepsi bağlı.
Şunu ağzıma döküp son yayınıydı diye.
<laughs> O da olabilir.